Engelledim. Bayağı troll varmış bu serverde.
Ya geliyorlar işte, her yer dolu diye böyle oraya buraya şey yapıyorlar.
Küfür edip edip duruyor itolikler. Klot mesela, bu klotlar neyle basılıyor? 730 direkt veriyor. Ya bu biraz riskli ya.
Have a skill slot. They like
Aslında basabilirsin ya.
Gorgon'a davet etti birisi herhalde.
Aa, Gorgon'a mı attı?
10 dakika abi.
Biri bir parti attı da.
Ben akşam konuşuruz, olur mu? Ben akşam gelirim.
E tamam, hadi kolay gelsin.
İşe gideceğim.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Sağ olasın. Dur lan, şu yayını bir kapatayım da, yayın açık diye mi? Discord'daki yayın açık diye herhalde şey. Normal yayına düşük.